Nereye geldik? Evet, bakalım mı? Ha, kocaman balıklar var, çınar. Evet, hadi gel bakalım içeri koş. Bakar mısın ne kadar güzel. Çınar gördün mü? Aa evet. Baksana içine. Gel gel gel. <laughs> çok güzel. Bak bak ne kadar güzel. Çınar çok güzel değil mi? Mert. Mert gördün mü? Bak bak yukarıda da var gördün mü? Küçücük balık. İlerleyelim istersen. Gel. Şu. Bak. Çok güzel değil mi? Mer. bak. Çay girdi. Neydi o kırmızı balık şarkısı? Gel. Ay, kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Ama duymuyor bak bizi bu çok sert bir cam. Evet. Gel gel. Ay gel gel bak burada kırmızı balık var. Kırmızı balık geldi. Geziyor. Ay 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 geziyor gördün mü? Ay, çok bak. güzel. <laughs> çok kırmızı güzel. Alevli. Gördün mü? Evet kırmızı. Yani değil, biliyor musun? Ne? Alev mi koyacak? Ay bak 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 geliyor. <laughs> <Ha>? gördün mü? <gülüyor> ne? <gülüyor> Çok güzel. Evet. Şarkısını söyleyelim hadi. Kırmızı balık geldi. Kıvrılı karına geziyor. Aha, evet. Elini parmağını da Gel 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 gel. Merhaba. Çok güzel bak. Bak. Çok güzel bak. Evet gördüm. Çınar. Çınar gördün mü balıkları? Tepede. Evet tepede de bak. Hmm, tepede var. Çınar geldi. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar. çok güzel kocaman. Ay. Evet bak bak geldi geldi. Ağzına bak ağzını kocaman. <laughs> merhaba merhaba balıklar. Çok güzel bak bak. <laughs> çınar kapının üstünde Çınar. Neden? Baksana nasıl gidiyor. Anne, Çınar gördün mü? Anne. Anne. Şu Bak burada ne kadar çok balık var. Bak, Çok güzel değil mi Mert? <gülüyor> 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 Ay, rengine bak. Aha güzel. Arif, arif. Anne bunlar Bak bak çok bak, bak, çok bak. Çok Çınar kocaman gördün mü? Bak bak, bak çok güzel. Yok anneciğim. Tamam. Bak, bak bak. Ay <laughs> Çınar Çınar Çınar. He kapının üstünde dokun Çınar. Çınar. <laughs> yakala yakala. Ama dedi çok çok ayıp. Arkadaşlar bak başka yere gideceğiz. Tamam dur şuradan gideceğiz şimdi. Başka güzel balıklarca var onları da bakalım. Oy bana bakıyor bak bak bak. Aa, size bakıyor arkadaşlar. Çok güzel balık anne. Evet. Çok var bak. Ee, bak gördün. Mü? Evet bak bak bak. bak, bak. <laughs> çok güzel. Bak bak bize bakıyor balıklara bak. Aa, çok <laughs> güzel. bak şuna bak, bak, bak. Hani. Oh, bak şuna nasıl gidiyor bak bak bak. Rengarenk. <laughs> Siyah beyaz. Bak bir sürü balık. rengin. <laughs> <laughs> Çınar dokun çok güzel bak. <laughs> çok güzel. Evet camlar çok kalın. <laughs> varçı bak yine gidiyor şaşkın nereye gidiyorsun çok güzel Çınar beğendin mi burayı Tamam çok güzel değil mi Aa.